Merhaba, uzman bir testini birlikte çözelim. Birinci soru. İfadesinin en sade hali. Şimdi bunu bir kümelerle şöyle ifade edelim. Burası A, burası B olsun. Burası işte A, B, C olsun. Tamam. Şimdi A'nın tümleyeni, bak sırasıyla şunu yazacağım. Tamam mı? Ee, bir yazayım önce. A'nın tümleyeni. Ee, A'nın dışındakileri bulalım. Yani C var. Tamam. Birleşim B kümesi. B kümesinde ne var? B C var. Tamam. Bunu şöyle yapayım da sol tarafı yapmış gibi. Heh. Şöyle açtım. Köşeli parantez. B'nin tümleyeni, yani B'nin dışındakiler. B'nin dışındakiler A var. Birleşim B fark A. B'de olup A'da olmayan C var. Gördünüz mü? Şöyle kapattık. Şimdi burayı yapalım. Bunu bir birleştirelim. Ne var? B C var. Şöyle. Kesişim. Burayı birleştirelim. A C var. Peki bu ikisinin de ortak olan ne var? C var. O zaman cevap ne olacak? C elemanının olduğu yer. Yani şurası. Bakın gördünüz mü? E bu ne demek? A'nın tümleyeni demek. O zaman cevap nedir? Edirne'dir. A'yı kapattığın zaman geriye ne kalır? C kalır değil mi? Ki aynı zamanda cevap şu da olabilirdi. Mesela işte F seçeneği B fark A. E bu da olabilir. Tamam. Bu da olabilir. Evet. ikinci soru. Şu rengi de değiştirelim. Diyor ki kümesinin elemanlarından kaç tanesi altı veya sekiz ile tam bölünür? Hmm. Şimdi bunu bir küme ile görelim. Şimdi burası altı ile bölünenler, burası sekiz ile bölünenler. Benden istediği yer neresi biliyor musun? Bak şurası. Bak şuranın tamamı. Gördünüz mü? Yani A birleşim B'yi istiyor. O zaman bunları ne yapmam lazım? Tek tek bulmam lazım. Şimdi A kümesinin elemanlarından, hatta onu şöyle gösterelim. altı diye göstereyim mi? Bak şöyle. Ha. altı kümesi olsun, tamam mı? altı ile bölünenler. Şimdi bu aralıkta bir ile iki yüz elli arasında ne var? altı, on iki, nokta nokta nokta. Şimdi iki yüz kırk tam bölünür değil mi altıya? Evet, o zaman iki yüz kırk altı olur. Hani altıyı ekledim, iki yüz kırk tam bölünüyorsa. Şimdi burada kaç tane terim olduğunu bulmam lazım. Son terim eksi ilk terim bölü ortak fark artı bir. Yani kırk bir tane ne var burada? Sayı var. Tamam. Şimdi sekizde bölünenlere bakalım. İşte sekiz, on altı, nokta nokta nereye kadar gidiyor? Şimdi yine iki yüz kırk tam bölünüyor. Bir sekiz ekledim, iki yüz kırk sekiz. En fazlası bu. Şimdi burada da yine terim sayısına bakalım. iki yüz kırk sekiz eksi sekiz bölü sekiz artı bir. Burada da kaç tane geldi? iki yüz kırk, otuz, otuz bir tane gelmiş oldu. Şimdi biz nereyi bulduk?
altı ile tamamını altı ile bölünebilenleri bulduk. sekiz ile bölünenleri bulduk. Bir de şu ortadaki kesişimi bulacağız. Yani altı kesişim sekiz diyelim. Şimdi hem altıyı hem de sekize bölünebilen sayılar. Neye bakacağız? Ekok, değil mi? Hem altıyı hem de sekize bölünebilen en küçük sayıya bakacağız. O zaman ekokunu alırsanız hem altı hem de sekize bölünen en küçük sayı yirmi dört, değil mi? yirmi dört tane. O zaman yirmi dört, işte kırk sekiz nokta nokta iki yüz kırk olur en fazla. Tamam mı? Peki buradaki terim sayısına bakalım. iki yüz kırk eksi yirmi dört bölü yirmi dört artı bir. Ha, burada şu işlemi yapalım. iki yüz kırktan yirmi dördü çıkar, iki yüz on altı mı? yirmi dörde bölsen kanki dokuz kere var herhalde değil mi? on sekiz, üç orada, evet, dokuz, bir daha on tane de burada var. Şimdi biz A birleşim B kümesini nasıl bulacağız? Yani altı birleşim sekiz eşittir. Bunu küme olarak verdik. kırk bir artı otuz bir eksi on. Hatırlayın, A S A artı S B eksi S A kesişim B. Tamam. Buradan ne geldi? yetmiş iki altmış iki gelmiş oldu. Tamam. Biraz uzun işlem yapmış olduk. Peki üç. İngilizce bilenlerin kümesi İ'ymiş. Fransızca bilenler F'ymiş. Şöyle kırmızıyla yapalım bakalım. Şurası İngilizce. Şurası da Fransızca mı? Tamam. Şimdi yine burası A B C olsun. Bunlar temsil etsin. İ'nin tümleyeninin eleman sayısı. Hatta şuraya da D diyelim. Şimdi İ'nin tümleyeni, İ'nin dışındakiler C ve D. Yani C artı D kaçmış? on sekiz. Tamam. Bak, İ kesişim F'nin tümleyeni. Peki İ kesişim F'de ne var? Kapattım orayı. B var. B'nin dışındakiler. Yani A, C, D'nin toplamı kaçmış? yirmi sekiz. Kanki zaten C ile D'nin toplamı on sekiz değil mi? O zaman A'ya ne kaldı? on kalmış oldu. Şimdi ne diyor? Sadece İngilizce bilen öğrenci sayısı. E sadece İngilizce bilen bir zahmet A değil mi? E A'da ne bulduk? on, on bulduk. on sekiz nereden çıktı? Onu silelim. Heh, zaten işaretlemedik. Anlaştık mı? Tamam. Dördüncü soru. Bu ne? Düğümler ve bu düğümleri birbirine bağlayan, eşleştiren doğru parçalarından oluşan ağ yapılarına graf teorisi denir. Çok da sizi ilgilendiren bir şey değil. Şimdi buradaki bakın işte A, B, C'de o yuvarlaklar birbirlerine bağlanmışlar, tamam mı? Diyor ki basit bir graf örneği verilmiş. Şimdi en çok dört elemanla eşleşmiş olan noktaların kümesi Ç. Hmm, Ç'yi bulalım. Şimdi en çok dört elemanla eşleşmiş. Bak, en çok dört. Şimdi A'ya bakalım. Bak bir, iki elemanla eşleşmiş. O zaman A'yı alırız. Peki Ç'ye bakalım. bir, iki, üç elemanla eşleşmiş. Ç de olur. Sonra Ee, E'ye bakalım. E olmaz değil mi? E de olur. Yok, B elemanla eşleşmiş. Tamam. Mesela D'ye bakalım. bir, iki, üç, dört. D de olur. Tamam. Sonra F'ye bakalım. bir, iki elemanla eşleşmiş. F de olur. B'ye bakalım. Dur şurayı bir sileyim de karışmasın. Şimdi B'ye bakalım kaç elemanla eşleşmiş. bir, iki, üç, dört, beş. En çok dört olsun diyor ya. O zaman B olmaz. G olur mu? Olur. Sadece bir elemanla eşleşmiş. Demek ki e, Ç kümesi buymuş. Peki en az üç elemanla eşleşmiş olan da P kümesiymiş. Şimdi en az üç elemanla eşleşecek. Şunları bir sileyim. Şimdi en az üç eleman. Tamam, üç, dört, beş böyle gidecek. Peki G olur mu? Olmaz. Niye? Şöyle P yazalım da. Bir elemanla eşleşmiş. Peki B olur mu? Olur. Niye? beş elemanla eşleşmişti. Hatırlayın. B oldu. Peki A olur mu? bir, iki elemanla eşleşmiş. Olmaz. Ç'ye bakalım. bir, iki, üç elemanla eşleşmiş olur. C oldu. Ee, B olma, B olmuştu. Onu almıştık zaten. D'ye bakalım. bir, iki, üç, dört eleman, dört elemanla eşleşmiş. Bu da oldu. E oldu mu? Olmadı. F oldu mu? Olmadı. Bunlar da ikişer elemanla ve bir elemanla eşleşmişler. Tamam. Şimdi bunları bulduk. Ne istiyor? Ç fark P istiyor. Yani Ç'de olup P'de olmayan. Bakayım. A var. Ee, Ç var mıydı ya? Biz oraya Ç değil de C yazacağız. Oraya Ç değil ya. Heh, şuraya Ç yok değil mi? Aynen. Şu C olacak ha. Ben oraya neyi Ç yazdım? Hiç söylemiyorum kanki. Şimdi A var. Sonra C yok. E var mı? E var. D var mı? Yok. F var mı? Ve G. Aynen şu. A, E, F, G. Yani cevap ne oldu? Ceyhan olmuş oldu. Tamam. Anlaştık. Beşinci soru. Üç yabancı dilden en az birini konuşanların oluşturduğu bir topluluk varmış. Ha, o zaman şöyle değil. Bak. Şu. Üç tane yabancı dil. Tamam mı? Yani dışarıya bir şey yazmayacağım. Niye? Çünkü en az bir tanesini konuşuyorlar. Tamam. Şimdi ee, şuradan nereden başlayalım? Yani bir yerden başlayalım. Şuraya A, B, C falan değil mi? A, B, C, D, E, F, G. Tamam. Şimdi ne diyor? Bir toplulukta yirmi kişi en az iki yabancı dil konuşuyor. Bak, en az iki yabancı dil. O zaman ya iki konuşuyor ya da üç konuşuyor. Yani bunların hepsi aslında. Şimdi o zaman şunları ifade etmemiz lazım. B artı D artı E artı F'nin yirmi olması lazım. Tamam mı? Anlaştık. beş kişi en çok bir yabancı dil konuşuyor. Yani A artı C artı G de kaçmış? E, beşmiş. Tamam. yirmi iki kişi de en çok iki yabancı dil konuşuyor. Yani aslında E dışındakiler. O zaman A artı B artı C artı D artı F artı G de kaçmış kanki? yirmi ikiymiş. Bana neyi soruyor? üç yabancı dili konuşan, yani E eşittir soru işareti.
Şimdi burayı çözeceğiz. Burayı bir şekilde ne yapmalıyız? Çözmeliyiz. Şimdi B, D, E, F. Bak B, D, E, A, C, G'yi mi yazsak? A, C, G'yi yazayım önce, dur. Bak. Tabi buranın bir şeyi yok yani, hani bu tip sorularda şu yapılır diye bir şey yok. Artık bir şekilde ne yapmaya çalışacağız? Bunu çözmeye çalışacağız. Şimdi A, C, G'yi biliyorum. Bakın A, C, G'yi biliyorum. Burası kaç? beş değil mi? Bunun yerine beş yazayım. Yani beş artı geriye ne kaldı? B, D, F kaldı. Eşittir yirmi iki. Şimdi beşi de öbür tarafa atarsam B, D, F'nin toplamı kaç oldu? on yedi olmuş oldu. Tamam mı? Şimdi bunu bakın getirip şurada yerine yazacağım. Şurada yerine yazacağım. Yani B, D, F gördüğüm yere o toplamı on yedi yazacağım. Bak B, D, F yerine on yedi yazdım. E geriye ne kaldı? E kaldı. Eşittir yirmi. At öbür tarafa E kaç? üç. Tamam. Şimdi dediğim gibi yani bu böyle bir kuralı muralı yok. Oradan bak hani işte aa hocam nasıl aklına geldi bilmiyorum. İşte onun yerine bir onu yazayım dedim. Çıkmasaydı öbürünü yazardım. Tamam mı? Önemli olan burada bu konu için işte en az iki yabancı dil bilen kim? Neresi orayı bir oturtabilmek. Yani buralar e, biraz daha cebirsel işlemler burada. İşte yavaş yavaş hani çöze çöze kendini geliştirirsin. Tamam. Altıncı soru. iki bin on dokuz T Y T sınav sorusu bizim için önemli. Şimdi iki ile kalansız bölünenler, üç ile kalansız bölünenler, on iki ile kalansız bölünenler bu kümeler olarak verilmiş bana. Diyor ki sayılarından hangileri boyalı bölgeyle gösterilen bir kümenin elemanıdır? Hmm. Boyalı bölgeyle gösterilecek. Şöyle olacak yani bence bu A kesişim B değil mi? Bak A kesişim B tamamı. Ama dikkat ettiyseniz C'yi almamış. Gördünüz mü? C'yi almamış. O zaman şöyle fark C. Yani A'nın ve B'nin kesişimi D olacak ama C'nin dışındakiler. Tamam mı? C'de olmayacak. Şimdi A fark B ne demek biliyor musunuz? Şey, A kesişim B ne demek biliyor musunuz? Şimdi A neydi? iki ile bölünenler. B de üç ile bölünenler. Yani iki ve üçe bölünecek. Bölünecek. Fark C diyor ya. on iki ile bölünmeyecek. on iki ile bölünmeyecek. Hmm. Şimdi on sekize bakalım. ikiye bölünür, üçe de bölünür, on ikiye bölünmez. Evet oldu. Mesela yirmi dörde bakalım. ikiye bölünür, üçe bölünür, on ikiye de bölünür. Hmm, bizim için olmadı. kırk ikiye bakalım. ikiye bölünür, üçe de bölünür, on ikiye bölünmez. Evet bu da oldu. Tamam o zaman cevap Denizli oldu. Anlaştık, güzel. Bak adamlar ne kadar basit soruyorlar. Gördün mü? yedi.
Enis babasından eve gelirken armut ya da ayva almasını istemiş. Enis'in babası eve geldiğinde işte bu armut almış, ayva almamış, da armut almamış, ayva almış vesaire bir şeyler verilmiş. Diyor ki buna göre babası yukarıdakilerden hangilerini yaparsa Enis'in isteği yerine gelmiş olur. Hmm. Şimdi armut ya da ayva al diyor değil mi? Peki armut almış, ayva almamış. Tamam, olur. Armut almamış, ayva almış. He, olur. Çünkü ya ondan ya ondan al diyor. Hem armut hem ayva. Hmm. Bak çünkü ne demiş? Armut ya da ayva istemiş. Hem armut hem de ayva almamış. Olmaz. Baba ayıp ettin. bir ve iki. Gördünüz. Tamam. sekiz. Hmm. Kümesi veriliyormuş. Buna göre Ayşe gözlüklü ve kahverengi gözlü bir öğrenci olduğuna göre diyor hangi kümenin elemanı değildir? Hmm. Wow. Şimdi kahverengi şey gözlüklü ve kahverengi bir gözlü. <laughs> Kahverengi gözlü ve gözlüklü bir öğrenci yani tamam. Şimdi A'nın tümleyene bakalım. A'nın tümleyeni ne demek? Şimdi okuldaki erkek öğrenciler. Hmm. Okuldaki erkek öğrenciler A'nın tümleyeni diyor ya, okuldaki erkek öğrencinin dışında. Erkeğin dışında ne olur? Kız olur. E, tamam, bu kümeye girer o zaman değil mi Ayşe? Olur. Bu olur. Peki e, B birleşim C'nin tümleyeni. Şöyle yapalım. B birleşim C'nin tümleyeni. Şimdi B'de kim var? Gözlüklü. Tamam. Gözlüklü. Birleşim C'nin tümleyeni. Diyor ki mavi gözlü öğrenciler. Şimdi mavi gözlü öğrencilerin dışındakiler demek yani kahverengi gözlü olabilir, yeşil gözlü olabilir, artık neyse. Yani mavi değil. Mavi değil. Peki bunu birleştirdiğin zaman ne olur? Gözlüklü mavi değil. Peki Ayşe gözlüklü kahverengi gözlü. E olur mu? Olur. Değil mi? Sonuçta kahverengi gözlü mavi değil demek. Değil mi? Tamam, bu da oldu. C'ye bakalım. Ha bak, C fark A'nın tümleyeni. Tamam. Buna bakalım. Şimdi e, C ne demek? Hatta bunu şöyle yapabilir miyiz? Bakın C fark A ne demekti? C kesişim A'nın tümleyeni. Doğru mu? Burada <coughs> burada A'nın tümleyeni gelirse bu ne olur biliyor musun? Bir kere daha tümleyeni alacağın için A olur. Aslında bize sorduğu şey C kesişim A'ya bak. Peki C ne demek? Mavi gözlü. Kesişim A ne demek? Erkek. Şimdi bu ikisini kesiştirdiğin zaman mavi gözlü erkek. E bizim Ayşe mavi gözlü erkek kümesine girer mi? Ne işi var orada? Cevap C. Tamam, anlaştık. Diğerlerinde D ve E seçeneği de olur şeklinde de siz ne yapın bulun. dokuz. Bir sınıfta futbol, şöyle futbol, şöyle basketbol ve şöyle de voleybol olsun.
Futbol, voleybol, basketbol. Şimdi şuralarda A B C değil mi? Şimdi kontrol edeyim de. Ha, tamam neyse. Hani üçünü oynayanları falan vermiş mi diye hemen yazayım dedim. A, B, C, D, E, F ve G. Tamam, bunları da yazdık. Şimdi e, hiçbir oyunu oynamayan öğrenciler vardır demiş. Oo, bir de şuraya ne diyelim? H diyelim. Bak ne diyor? Futbol, voleybol, basketbol oyununu oynayanlarla hiçbir oyun oynamayan öğrenciler vardır. Yani H'ında olduğunu söylemiş. Şimdi bu okulda en az iki oyunu oynayan on yedi. Bak en az iki oyun. Yani B artı D artı F artı E kaçmış? on yedi. En çok bir oyun oynayan. Yani A artı C artı G artı H. Bu da kaçmış? on bir. En çok iki oyunu oynayan da yirmi bir. Şimdi en çok iki oyunu oynayan. E, A artı B artı C artı D artı F, G ve H. Bu da neymiş? yirmi bir. Tamam. Bana neyi soruyor? üç oyunu da oynayan, yani E'yi soruyor nedir diye. Şimdi daha deminki biraz önce bu sorudan yaptık. Şimdi burayı doğru ifade ettik de bunu nasıl çözeceğiz? İşte burada top sizde. Bunu sen nasıl çözeceksin? Şimdi yani E'yi istiyor benden, nasıl yapacağız bunu? Şöyle yapayım yine. Mesela A C şuraya bakın. A C G H. Bak A C G H. Burayı on, on bir olarak biliyorum değil mi? Yazayım. Hatta farklı kalemle yazayım şöyle. on bir. Geriye ne kaldı? B, D, F mi kaldı? İşte A eşittir yirmi bir oldu. B, D'yi aldık mı? B, D, F aynı. Tamam. Öbür tarafa sallayalım. B, D, F'nin toplamı eşittir on olmuş oldu. on bir öbür tarafa atınca. Şimdi gideyim bunu bak kanki hareketi kes. Şurada yerine yazayım. Bak şuranın kaç olduğunu biliyorsun, on. Yani on artı E on yedi oldu. O zaman E kaç oldu? yedi olmuş oldu. Tamam. Dediğim gibi bu biraz cebirsel işlem. Ee, videodan sonra mesela kapatın bu soruyu, tekrar çözün. Tamam mı? Ve son soru. otuz beş kişilik bir toplulukta yine şöyle kümeler. İngilizce, Fransızca, Almanca dillerine sadece birini bilenlerden, bak ha bak burası önemli. İngilizce, Fransızca, Almanca dillerine sadece birini bilenlerden oluşmaktadır. otuz beş kişilik bir topluluk. Şimdi bu toplulukta İngilizce bilmeyenlerin sayısı Fransızca, hatta şuraya A, B, C diyeyim şöyle. Tamam. Şimdi ne diyor? İngilizce bilmeyenlerin sayısı. İngilizce bilmeyenlerin sayısı B artı C. Gördünüz mü? İngilizce bilmeyenlerin sayısı Fransızca bilmeyenlerin sayısına eşit. Şimdi Fransızcanın dışında A artı C neymiş? Eşitmiş. Ki zaten şu C'ler birbirini götürürse A eşittir B oldu. Bu cepte. Bir de otuz beş kişilik topluluk diyor. A artı B artı C'nin de otuz beş olduğunu biliyorsun. Bu da tamam. Ve Almanca bilen on üç kişi varmış. Yani C'nin de on üç olduğunu biliyor. E tamam, git şurada yerine yaz. Aha kanki şurada yerine yaz. A artı B artı on üç eşittir otuz beş. Şunu öbür tarafa atsak A artı B kaç gelir? E, yirmi iki mi gelir? Aynen yirmi iki. Peki A B'ye eşitse o zaman A da on bir, B de on bir. Doğru mu? Bana neyi soruyor? Fransızca bilen kaç kişi vardır? E, Fransızca bilen B kişi vardır. Bu da ne olur? on bir olur. Uzmanlar, diğer videolarda görüşürüz.